Üsküdar Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Radyoterapi Programı'nda radyasyon onkolojisi uzmanına yardımcı nitelikli teknikerler yetiştiriyoruz. Kolayca iletişim kurabileceğiniz güçlü akademik kadromuz, alandan uzman hocalarımızın desteğiyle gelişen teknolojiye ayak uydurabilen, hastalarıyla doğru iletişim kurabilen, mesleki bilgi ve beceriye sahip mezunlar vermeyi hedefliyoruz. Meslek Yüksekokulumuz radyoterapi programına devam ederken çift anadal başvurusu yaparak farklı bir bölümden daha mezun olabilir ve çift diploma şansına sahip olabilirsiniz. Bunun dışında D G S dikey geçiş sınavına başvurarak lisans eğitiminize de devam edebilirsiniz. Üsküdar Üniversitesi'nde eğitiminize devam ettiğiniz sürece çeşitli spor faaliyetleri, ilgi duyduğunuz öğrenci kulüpleri ve bilimsel faaliyetlere katılma fırsatı bulacaksınız. Erasmus Öğrenci Değişim Programı'na katılarak yurt dışında staj yapma şansını da yakalayabilirsiniz. Tüm bu saydıklarım ve daha fazlası için sizleri İstanbul'un kalbinde Üsküdar'ın merkezindeki Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz.